Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere bir okulda dolabınıza koyabileceğiniz acil durum kutusuna neler koyabileceğinizi göstereceğim. Daha önce bunun hani çantanıza koyabileceğiniz kadar küçük olanını da göstermiştim. Şimdi dolabınıza koyabileceğinizi göstermek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Başlıyorum. Benim böyle bir kutum var. Bunu nereden aldım bilmiyorum çünkü bana hediye gelmişti. Fakat böyle kutuları Koçtaş, Ikea ve benzeri yerlerde bulabilirsiniz. Ben daha önce Koçtaş'ta bunun kartonunu görmüştüm. Çok da pahalı bir şey değil. Şöyle kapağı var. Şeffaf gibi markasını göstermiyor. Ondan sonra içerisi de böyle gözüküyor. Yani dolabınıza koyabileceğiniz için ben içerisine ne bulduysam tıkıştırdım. <laughs> Siz istediğinizi çıkartıp istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben sadece fikir vermek istedim. Şöyle bir lastik toka. Yanımda her şekilde lastik toka bulunduruyorum. Yani her zaman gerekebilir. Sonuçta okuldayız ve üzerine bir tane de kelebek toka koydum. Ondan sonra şöyle bir tane parfümüm var. Ben yanımda parfüm, deodorant, ikisinden biri olmasa bile en azından ikisi bile olmasa bile bir tanesini illa yanımda taşıyorum. Sonrasında bir tane şöyle kolonya var. Gerekebilir diye aslında çok o kadar gerekli bir şey değil. Bu püskürtmeli. Ondan sonra her zaman olduğu gibi yanımda boş poşet taşıyorum, bulunduruyorum. Okula ilk başladığımız günlerde ben yanıma aslında büyük poşet alıyorum birkaç tane. Çünkü okulda kitap alışverişi yapıyoruz ve o poşetler genelde hep yırtılıyor. Şöyle. Ondan sonra şöyle mini boy bir ıslak mendil var. Bunlar da Watsons'ta satılıyor. Ondan sonra birkaç tane boş kağıdım var. Ve bir tane kalemim var. Şu şekilde. Yine ıslak mendillerim var. Çünkü ben eğer bir arkadaşım isterse öbür minikten vermeye kıyamıyorum. Bunları açıyorum. Yine yani yanımda yoksa ondan veriyorum tabii ki ama yanımda yine de bulundurmayı tercih ediyorum böyle. Sonra bir el kremim var. Ben bu el kremine bayılıyorum. Müthiş bir krem bence. Çok güzel nemlendiriyor. Bunu çok seviyorum. Bunu biliyorum. <laughs> Sürekli söylüyorum neyse. Bunu çok seviyorum ama bir tane daha krem denemek istedim. Sürekli bunu kullanmak yerine başka bir krem de denemek istedim. Onun için şöyle Vaselin'in bir kremini aldım. Bakalım hangisini daha çok beğeneceğim. Sanıyorum ki Nivea'ya devam edeceğim. Çünkü bu ele sürdükten sonra garip bir yapı bırakıyor. Yani böyle sanki elinize kolonya sıkmışsınız gibi değişik bir dokusu var. Asetondan kalan bir doku gibi. Bilemiyorum. Biraz daha kullandıktan sonra söylerim. Ondan sonra bir tane şöyle çok açık bir renk ojem var. Ben okula giderken ya şeffaf oje ya da çok çok açık bir renk oje sürüyorum. Bunun böyle göründüğüne bakmayın. Çok açık çıkıyor tırnakta. Yani tırnağınızın rengi gibi.
Güzel bir oje. Ondan sonra şöyle büyük bir lastik tokam var. Bir tane küçük taşıyorum. Neden bir tane de büyük kalın bir toka taşımayayım dedim. Saçımı topuz yaparsam bunlarla daha rahat yapıldığını düşünüyorum. Ondan sonra bir tane peçetem var. Şöyle küçük boy. Ondan sonra şöyle bir tane kelebek tokam var. Bu da büyük kelebek toka. Her şeyin büyüğünü taşıyorum tokalarda. Şöyle. Ondan sonra birkaç tane sakızım var. Hepsini tek tek göstereceğim. Bir tane naneli sakızım var. Şöyle falım sakızım var. Ondan sonra bir tane naneli şekerim var. Ağzımızın kötü kokmasını istemeyiz. <laughs> Ondan sonra bir tane de şöyle şekerim var. Derste canım şeker isterse bunu kırıp yere atıp atıp kırıyorum ve içerisini açtığım zaman minik parçalar haline gelmiş oluyor ve ağzıma atabiliyorum. Yine ağzımızın kötü kokmaması için bir tane şeker daha var. Şöyle tik tak. İçerisine bir tane sakız koydum naneli. Ben bunu Paris'teki havalimanından almıştım. Türkiye'de tik tak bulamadım. Yani Türkiye'deki havalimanında var mı bilmiyorum fakat ben bunu Paris'ten aldım dediğim gibi. Bir de bunun minilerini almıştım. Bunları da videonun sonunda gösteririm. Sonra burada kürdan, kulak çubuğu ve makyaj düzeltme çubuğu var. Gerekebilir diye getirdim. Ondan sonra bir tane makyaj temizleme pamuğum var. Bunu akarsa diye kullanıyorum. Böyle ikiye katlıyorum gözümün altına. Makyaj yapmışsam o gün özel bir günse okulda şöyle siliyorum şu şekilde tutup. Bir tane daha ıslak mendilim var. Bu da büyük boy. Ondan sonra bir tane sabunum var. Gereksiz diyebilirsiniz fakat bence hiçbir şekilde hiç gereksiz değil. Çünkü okulda nerede sabun var nerede yok bilemeyiz. Bitmiş de olabilir. Hani o yüzden yanımıza bence götürmemiz lazım. Bu arada bunun içerisine koymayı unuttuğum bir şey fark ettim. Onu da hemen şuradan alayım. Okulda, yani en azından bizim okulda özel okul olmasına rağmen bazen tuvalet kağıdı bitebiliyor ve bence bu en büyük sıkıntı. O yüzden ben şöyle Solo'nun mini tuvalet kağıdını almıştım. Bu şekilde. Bunu böyle açıyorsun. Bir dakika açayım. Şöyle hazırlayayım. Böyle buradan çektikçe zaten bu geliyor. Çok kolay bir şekilde. Bu şekilde bu cebinize sığacak büyüklükte bir şey bence. Ufacık. Ben bunu yanında taşıyorum genelde. İki tane var. Bir tanesi bitti. Yenisini alacağım. Onun için şu anda koymamıştım. Ondan sonra ulaşamadım, bir dakika.
Ondan sonra içerisinde bir tane de şöyle lastik toka var. Yine bir tane lastik toka. Ben çok seviyorum bu lastik tokaları. Daha rahat olduğunu düşünüyorum. Eğer beden eğitimine götürdüğüm acil durum, her ders için, her yer için bir acil durum çantam var. Onu da gösteririm. Beden eğitimine götürdüğüm acil durum çantamı yanıma almayı unuttuysam bu tokayı kullanıyorum. Çünkü saçımı çok güzel sıkı tutuyor. Tam benim saçımın yani 3 kere dolayınca bol gelmiyor, 4 kere dolayınca sıkı olmuyor <laughs> gibi bir şey. Çok seviyorum bu tokayı da. Ondan sonra bir tane rolon var. Küçük boy böyle. 8x4'ün bir rolonu. Non-stop Fresh Effect diyor. Break Free. Bu biraz çiçekli bir kokusu var. Şeker bir kokusu yok ki ben şeker kokularından nefret ederim. Ondan sonra şöyle çok güzel bir lip gloss'um var. Bu lip gloss'u şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde. Telefonum çalıyor, bir dakika. Neyse, devam edelim. Şöyle bir dediğim gibi lip gloss var. Bu lip gloss'u bana arkadaşım sanırım Amerika'dan getirmişti. Şöyle çok değişik. Ağzını açayım. Müthiş kokuyor. Bu elmalısı. Ben de bunun çileklisi ve ahududulusu da vardı. Fakat onlar bitti. <laughs> Ondan sonra şöyle bir peçeteye sardım. 2 TL var. Çünkü bunun içerisinde bir sürü 5 kuruş var. Ve birbirine girmesini istemedim. 2 TL dediğim gibi. Yanımda yedek para taşıyorum. Çünkü yani yemeği beğenmediysem kantinden yiyorum ve yanıma para almayı genelde unutuyorum. Sonrasında okuldaki dolabın anahtarı var. Bunu da hani dediğim gibi bunu dolabıma koyuyorum. Fakat bir dezavantajı var ki bizim okulda dolaplar dışarıda, koridorda ve anahtarlı böyle. Bunu koyduğum zaman sadece teneffüslerde ihtiyacımı görebiliyorum. Yine de koyuyorum ısrarla. <laughs> Şöyle üzerine bir tane de okulla ilgili her şeyimin içinde olduğu bir USB var ufacık. Ve bunu da Paris'ten almıştım. Bir anahtarlık var böyle. Çok güzel parıldıyor. Son birkaç şey kaldı. Bir tane kalemim var. Bu da pilot kalem. Siyah. Ondan sonra her zaman yanıma aldığım tel tokalarım var. Saçım çünkü her tarafından fırlıyor saçlarım katlı olduğu için. Ondan sonra bir tane daha USB'm var. Bunda yedek bu şekilde basıyorsunuz, çıkıyor. Değişik bir USB, yuvarlak. Ondan sonra şöyle çıt çıtlı poşetlerim var. Bir tane veya iki tane olması lazım. İçerisinde bir tane de şey girmiş. Kulak çubuğu girmiş. Burasından. Neyse, böyle üzerinde bebek lastiklerim var. Saçımı örersem. Ve son olarak Şöyle bir, bunun adını bilmiyorum. Buzdolabı poşetinden çıkmıştı. Bu yani gerekebilir, hem de yer kaplamıyor. Bu şekilde bunu tel tel ayırıyorsunuz. İstediğiniz bir tane böyle kopartıyorsunuz ve yuvarlak yapıyorsunuz. O poşetin ağzına bağlayınca kapatıyor. Değişik bir şey. Neyse, anlatamadım. Evet, benim dolabıma koyduğum acil durum kutumda olanlar bunlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.